Only A Gamer ekranlarından herkese selamlar, ben Abdullah. Ses maceralarına hayat verdiğimiz kahramanların çok büyük bir parçası. Karakterin ruhu ve kimliğini dışarıya yansıtan ses aktörleri oyun camiasının en önemli parçalarından biri desem sanıyorum kimse itiraz etmez. Siz de itiraz etmiyorsanız mikrofona yaklaşın, senaryoyu yanınıza alın, kayıt tuşuna basın ve hep beraber ses getirecek bir yolculuğa çıkalım. Not: listenin sıralama şekli kötüden iyiye veya iyiden kötüye değil, rastgele bir sıralama var. X nasıl Y'nin gerisinde, birinci nasıl Mahmut olmaz gibi saldırılara uğramadan söyleyeyim hemen. dokuz numara Mark Hamill, Joker.
Surprise! You fell for the old sick Joker gag, Batman.
Yılların efsanesi orijinal Star Wars'un Luke Skywalker'ı Mark Hamill, Joker'ı gerçekten ürkütücü bir noktaya taşıyor. İç titreten kahkahası, korkunç ve tam nabzına göre ayarlanmış replikleriyle akılları baştan alan tecrübeli aktör, ikinci kez canlandırdığı palyaçoya ürkütücü bir nitelik kazandırıyor. Diğer Joker aktörleriyle karşılaştırıldığında çok daha kanlı ve şiddetli bir hikayeyle gelen Hamill Joker'ı, korkuyu bir araç olarak kullanarak tanıtıyor kendisini. sekiz numara Michael Mando, Vaas Montenegro.
You want me to slice you open like I did your friend? Shut the fuck up! Okay? I'm the one with the fucking dick. Look at me. Look me in the fucking eye.
Michael Mando hem görünüş hem de ses olarak hayat verdiği Vaas Montenegro karakteriyle oyun tarihine adını altın harflerle kazıtmış birisi. Psikopat katilin korkunç ve istikrarsız yapısını inanılmaz başarılı yansıtan aktör karakterle her karşılaştığımızda kanımızın çekilmesine sebep oluyor. Aynı zamanda karakterin istikrarsız davranış örüntüleri ise sürekli ilgi çekici şeyler söylemesine yol açıyor. Oyun boyunca aforizma üstüne aforizma yağdıran Vaas ciddi anlamda konuştukça oyunun kalitesini arttırıyor. yedi numara James C. Burns, Sergeant Frank Woods.
This time, this time, do it. Play.
Sergeant Frank Woods üstlerini pek umursamayan ama dostları için canını dişine takan bir adam olarak herkesin gönlünü kazanmış bir karakter. Neredeyse yetmiş yıl savaşmış, bıraksalar yetmiş yıl daha savaşacak bir kafada yaşayan Woods, sık sık yaptığı şakalar ve sürekli destekleyici tutumuyla gerçekten yanınızda duran bir dost hissi yaratıyor. altı numara Roger Clark, Arthur Morgan.
I got it. Beating a man to death <clears throat> for a few bucks. <sighs>
Artık buralarda o kadar çok Red Dead Redemption över oldum ki korkuyorum biri kapıma dayanıp yeter ulan diyecek diye, ama korkumuz sevgimizden büyük değil tabi. R D R ikinin neredeyse tüm ses aktörleri ödül hak edecek performanslar sergilemişler. Kamp ateşinin başında otururken de köy basıp sağa solu yağmalarken de inandırıcılıklarını kaybetmeyen karakterlerle oturup şöyle sohbet edesiniz geliyor gerçekten. Yalnız listede tüm karakterleri tek tek övemeyeceğimizden ötürü ana övgüyü ana karakterin almasında karar kıldık. Roger Clark, Arthur Morgan karakterinin bu kadar sevilmesindeki açık ara en büyük faktör. Arthur konuştukça gerçekten siz de kederleniyorsunuz. beş numara Troy Baker, Joel.
Stop! Son of a bitch! You done? Am I done? You come into my house, you set off all my traps.
Troy Baker oyun dünyasının en ünlü aktörlerinden biri. BioShock'tan The Last of Us'a, Call of Duty'den Death Stranding'e kadar birçok efsanevi işte rol alan aktör belki de bugün The Last of Us iki geliştiricilerinin tehdit edilmesinin sebebi. Joel karakterine inanılmaz bir aktörlük performansıyla hayat veren Baker, karakterin bugün gördüğü sevginin oluşmasına yol açtı. dört numara Nolan North, Nathan Drake.
See you at the hotel. What are you, nuts? Probably!
Oyun dünyasının en ünlü aktörlerinden bahsetmişken Nolan North'u anmasak kafamıza taş yağardı. Deadpool'dan Desmond Miles'a, Doktor Edward Rich, ne? Doktor Edward Richtofen'den Nathan Drake'e kadar birçok karaktere hayat veren aktör tecrübe ve yeteneğin birleştiği noktada duruyor. Kariyerinin her adımında oyun dünyasında sonsuza kadar hatırlanacak karakterler seslendiren aktörün başarıları arasında Nathan Drake sadece bir örnek. Nolan North'un bin dokuz yüz doksan beşten beri yaptığı her işi alt alta yazacak olursak karşımıza yirmi sayfalık uzun bir başarı listesi çıkıyor. üç numara Young Mayley, Carl C J Johnson.
All we had to do was follow the damn train, C J.
Listeyle ilgili en büyük umudum Young Maylee'in bu listeyi görmemesi. G T A San Andreas'ın geliştirme sürecinde olan bazı şeylerden dolayı Young Mayley bu bazı şeylerin ne olduğunu açıklamıyor. Geliştirici ekibe karşı aşırı öfkeli olan aktör ne zaman oyunun C J'in konusu açılsa sinirden patlayıp etrafındaki herkese küfürler yağdırmaya başlıyor. Yıllar önce Mayley ve Rockstar arasında ne oldu bilmiyorum ama olan şey aktörün performansını kesinlikle köreltmemiş. C J oyun tarihinin en büyük karakterlerinden biri olmayı başarırken oyunda söylediği çoğu cümle bugün kalıp haline gelmiş durumda. iki numara Terence C. Carson, Kratos.
Boy!
Why do you say nothing? You do not know everything, boy.
No. But at least I know the truth now.
Herkesin en sevdiği sinirli tanrı katili olmak gerçekten zor bir iş. Terence C. Carson üç ana oyunda Kratos'un sesi olma görevini sırtlayıp karakterin bu kadar sevilmesinin en büyük nedenlerinden biri olarak öne çıkıyor. Aktörün aşırı güçlü sesi yeri göğü ve düşmanları titretirken dosta güven veriyor. bir numara Courtney Draper, Elizabeth.
Don't fucking laugh!
Okay, you were right. I can't control it. It's it's not possible.
Her zaman bir deniz feneri, bir şehir ve bir adam vardır. Elizabeth oyun dünyasının görüp görebileceği en iyi ve güzel karakterlerden birisi. İlk tanıştığımızda masalımsı bir kulede kapalı kalmış kız. Havası taşıyan karakter oyun ilerledikçe acıları, sevinçleri ve heyecanlarıyla bir bireye dönüşüyor. Courtney Draper'ın ipek sesiyle hayat bulan karakterin duyguları adeta bulaşıcı. Elizabeth gülüyorsa kendinizi birden gülerken, Elizabeth hüzünlüyse kendinizi birden hüzünlü bulmanız gerçekten zor değil. Zor olansa duyguyu bu kadar etkili bir şekilde karşıya geçirmek. Courtney Draper'ı tekrar tekrar kutlamak gerekiyor. Evet, muhteşem seslendirme aktörlerinin yer aldığı bir listemizin daha sonuna geldik. Sizlerin de seslendirmesini beğendiği ve önerdiği oyunlar ve oyun karakterleri var mı? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ayrıca videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basarak, kanala abone değilseniz abone olarak bizleri destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.